Bugün 8 Live Bait'le avlandık. Sargozlar aldık.
Evet, atar atmaz hemen vuruşlar yaptı. Eray'ım, bu 8 Live Bait'i Teknemia'dan almak istesek nasıl alabiliriz?
Evet.
Hani arkadaşlar birazcık bilgilenmesi açısından Teknemia sitesinden nasıl bir alışveriş yapabiliriz?
Evet. Teknemia'da satın aldığınızda 8 Live Bait'i evinize kadar kargolanıyor. Bir koli içerisinde 6 adet mevcut. Fiyatı da zaten yazmakta hemen yanında.
Tamam. Tamam.
Açıklama kısmına da onun linkini eklerim ben.
Güzel.
Oradan da evinize kadar teslimatı var. Kolay eve teslim, fabrikadan çıkıyor. Taze taze geliyor. Bayilerde tazeliği belki yakalayamayabilirler. Buradan satın aldığında direkt taze toplanıp teslimata çıkmakta.
Evet. Yani zaten daha önceki avlarımızda da arkadaşlarımız çoğunlukla şahit olmuşlardır bu konuya herhalde.
Evet.
Ya gayet hareketli ve canlılar. Daha hiç bugüne kadar ben de ölü veya baygına bile çok şahit olmadım.
Değil mi? Aynen öyle.
Gayet güzel. Ve dün geceki videolardan da zaten o kesitleri illa görürsün.
Yani
Attığımız anda otomatik hemen bir vuruş başlıyor.
vuruş başlıyor. Bugün de o, yani sabah kesti öğle vakitleri.
Rastgele, aynen öyle. Herkes nasibini yer.
Aynen.
Bakalım attık.
Nasip, devam ediyoruz şimdi bakalım, değil mi?
Yorumlarda da buluşalım.
Yes.
Sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Aynen öyle.